Sevgili seyirciler, Aysa Besi Çiftliği'nde olan birlikteliğimiz devam ediyor. Kesim arka tarafta yapılırken bir tarafta da burada tabii ki misafirler, müşteriler sırasını beklemeye devam ediyorlar. Bir hanımefendi bir de anneciğim burada. Üstelik muhteşem bir bayramda bu noktada. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Teşekkür ediyorum. Keyifler nasıl?
Güzel. Buradan çok memnunuz. Bu üçüncü senemiz.
Sürekli geliyorsun.
Evet, geliyorum. Her sene geliyorum. Yani üç yıldır geliyorum. Bu üçüncü kurbanımız burada.
Ne tavsiye edersiniz gelecek olanlara?
Ee, gerçekten güvenilir, temiz. Ee, ben özellikle gözlemliyorum. Gayet nezih bir yer yani. Herkese tavsiye ediyorum aslında burayı.
Peki, teşekkürler. Anneciğim merhaba.
Merhaba, sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür.
İyi bayramlar olsun.
Sağ ol hepinize.
Eski bayramlar mı yoksa bugünler mi?
Eski bayramlar yok zaten. Nerede?
Özleniyor mu?
E tabi.
Biraz da koronavirüsün etkisi var tabii ki.
Var tabii var.
Hasret, özlem de var.
Aynen öyle.
Nasıl bulduk efendim tesisi?
İyi vallahi çok güzel. Çok seviyoruz. Geliyoruz işte.
Beğendiniz.
Beğendim.
Sıranızı bekliyorsunuz.
Evet.
E, niye girdik efendim? Büyük hayvana.
Evet. Danaya.
Kaç kişi girdik?
İki kişi.
İki mi?
Evet.
Peki, Allah şimdiden kabul etsin diyelim.